Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'dan muhteşem görüntülerle Emanet dizisinin yeni bölüm görüntülerinden, yeni bölüm karelerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın en muhteşem görüntülerinden hazırladığımız en özel videolarımızı, en özel paylaşımlarımızı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.